Merhabalar, Karşı Pencere ile karşınızdayız. Evet, Ankara katliamı efendim, günlerdir bunu konuşmaya, sizlere gerçekleri anlatmaya devam etmeye çalışıyoruz. Bir yandan Ankara katliamı ile ilgili dosyaya gizlilik kararı getirildi. Ardından bugün daha sıcak aslında 1-2 saat oldu, yayın yasağı getirildi. Tüm bunlara rağmen bizler sizlere tüm gerçekleri anlatabildiğimiz ölçüde anlatmaya çalışıyoruz. Bunları konuşurken katliamın arka yapısını aslında konuşurken neler oluyor, neler bitiyor bunları anlatmaya çalışırken bir yandan da dün akşam aslında hiç istemeyeceğimiz, hiç görmek istemeyeceğimiz manzaralarla karşılaştık. Bir maçtan bahsediyoruz efendim. Türkiye-İzlanda maçın Konya'da yapılıyordu, Konya stadında yapılıyordu. Orada belli sayıda, az detaylarını konuşacağız birazdan. Slogan attılar. Şehitler ölmez, vatan bölünmez dediler. Tekbir sesleri duyuldu. Ardından ıslıklar duyuldu derken saygı duruşu esnasında oluyor bunlar. Neler oldu, neler bitti, o ıslıklar neydi? Bütün gün aslında bunlar biraz konuşuldu. Ne yazık ki katliamın ardından bunları da konuşturuyorlar bizlere. Bizler de hem biraz şu tribünlerde ne oluyor, ne bitiyor, niye her olaydan, her katliamdan sonra tribünlerde bir şeyler yaşamak zorunda kalıyoruz? Nasıl bir futbol, nasıl bir spor gerçekleşiyor ki bu memlekette böyle şeyler yaşanıyor? Biraz bunları konuşmaya çalışacağız. Konuğumuz Yiğit Ağbaba, kendisi taraftar, uzun yıllarda tribünlerdeydi. Biraz kendisinden bilgiler almak istiyoruz biz. Hoş geldin Yiğit.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet dedik, ne yazık ki bir katliamın ardından bunları konuşmak zorunda kalıyoruz. Yani tribünlerde ne oluyor, niye tribünlerde böyle saygı duruşu engelleniyor, yuhalanıyorlar diye çok çok acı aslında, çok yazık.
Evet.
Biraz baştan başlayalım istiyorum seninle.
Hı hı.
Yani tribün dediğimiz, taraftar dediğimiz aslında sanıyorum bizim çok da televizyondan izleyip de gördüğümüz gibi değil. Sonuçta taraftar gruplarının da bir altyapısı var. Bir muhalifliği ya da hükümet yandaşlığı gibi meseleler söz konusu.
Evet.
Taraftarlar aslında biz en çok da Gezi'den sonra konuşmaya başladık.
Hı hı.
Gezi döneminde çünkü hemen hemen her, özellikle futbolda tabii, her taraftar kendince bir çizgisi oldu, bir yerde durdu. Ona karşıtlar, sesler de yükseldi ancak hep bastırıldı. Özellikle muhalif sesler bastırdı. Oradan bir başlayalım. Yani taraftar kültürü ne, tribün kültürü ne? Senden dinleyelim.
Aslında Türkiye'de taraftar kültürü senin de dediğin gibi televizyondan, işte bizim medyadan gördüğümüz gibi çok da oturmuş bir şey değil.
Sosyal medyanın hayatımıza girmesiyle birlikte, daha özgür basın kuruluşlarının hayatımıza girmesiyle birlikte Türkiye'deki taraftar grupları ve taraftar olgusu bir evrim geçirdiği gerçek. Fakat senin de yine dediğin gibi bu Gezi'den sonra sol sosyalist ve muhalif camianın biraz daha dikkatini çeken bir olgu taraftarlık. Bundan önce siyasi olarak tribünlerde bir boşluk vardı. Bu boşluk da bir şekilde devlet tarafından dolduruldu. Taraftarlığın geçmişinde, taraftar gruplarının geçmişinde çok çatışmalı dönemler yaşandı. İşte bu 80'li 90'lı yıllar Türkiye gençliğini, Türkiye halklarını bir şekilde siyasetten uzak tutmak için bir şekilde bu olaylara yol verildi. Daha sonra 2000'li yıllara girildikçe böyle artık muhalefet de biraz bastırılınca taraftar grupları tekrardan dizayn edildi. Fakat Türkiye'deki taraftar gruplarının %90'ı 95'i hep devlet güdümlü bir şekilde dizayn edildi. Burada tabii ki dediğim gibi bizim gibi kendini solcu, sosyalist olarak tanımlayan insanların da eksiklikleri var. Çünkü orada bir alan vardı örgütlenmek için ve o alan boş bırakıldı. Bir şekilde de o alan devlet tarafından dolduruldu. Konya'daki olayla ilgili...
Şurayı biraz daha açalım. Çok özür diliyorum Konya'ya geçmeden önce.
Tamam.
Şimdi ciddi bir mesele aslında bu. Özellikle 80'de bir takım siyasetçilerin de aslında bu futbolla ilgili söylemlerini hatırlıyoruz. Yani futbolu böyle öne sürmeleri, vatandaş oraya kilitlensin, başka bir şey izlemesin, bakmasın diyerek.
Evet.
Ancak dediğin gibi yani büyük bir stat'tan, yani on binlerce insandan bahsediyoruz ve hepsinin aynı anda aynı yerde olmasından bahsediyoruz.
Hı hı.
Örgütlenmek için de muhteşem bir alan olsa gerek.
Evet, evet.
Yani şimdi siyasi olarak orası nasıl dolduruldu? Özellikle hükümet güdümlü dolduruldu dedin ya. Orayı biraz devam ettirelim mi? Biraz daha açsana.
Şimdi son dönemden örnek vermek gerekirse hani böyle bir son dönemde yaşanan şeyler aslında bu olayın geneline çok iyi bir örnek teşkil ediyor. Bu da nedir? AKP'nin iktidar olduktan sonra futbolu dizayn etme meselesi. Bu ilk başta Futbol Federasyonu Başkanı'nın Yıldırım Demirören'in bir şekilde aslında seçildiği iddia ediliyor ama bence atandı. Atanmasıyla Fatih Terim'in Galatasaray'dan koparılması ve Passolig'le bunları takip etmesiyle birlikte bir şekilde futbol taraftarlığı AKP tarafından tekrardan dizayn edildi, ıslah edilmeye çalışıldı.
Peki niye korkuyorlar? Yani taraftardan niye korkuyorlar? Orayı neden dizayn etmeye çalışıyorlar? Sanıyorum bu işte bahsettiğimiz örgütlü gücün bir arada olmasıyla mı ilgili?
Evet. Evet. Yani şimdi taraftar grupları bir şekilde stadın geneline hakim oluyorlar. Yani bir özgürlük alanları var statta. Devlet tarafından onlara sağlanan bir özgürlük alanları var ve onların birçoğunun görevi stadın tamamını kontrol altında tutmak. Yani ehlileştirmek. Bunun için de AKP tarafından, mevcut hükümetler tarafından bir takım ayrıcalıklara sahipler. İşte istedikleri gibi stada girip çıkabilirler, işte bedava bilet alırlar.
Bir şekilde finanse edilirler. Bunlara Gezi'yle birlikte zaten Gezi'nin şöyle bir etkisi oldu. Gezi'yle birlikte aslında taraftar gruplarının da bu muhalif seslere engel olamayacağı ortaya çıktı. Bunun ortaya çıkmasıyla birlikte Passolig projesi devreye girdi. Passolig'le birlikte tabiri caizse tribünler İngiliz tribünlerine benzetilmeye çalıştı. İşte oturan, tepki vermeyen, işte futbolu sadece bir sosyal eğlence olarak gören, siyasetten tamamen koparan ve endüstriyel futbola tam olarak entegre edilmiş bir olgu haline dönüştürdüler futbolu.
Ne demek?
Tabii bunun da getirdiği bir takım şeyler var. İşte görüyorsunuz statların hepsi boş. %30 doluluk oranlarıyla maçlar oynanıyor. Fakat yani spor medyası, spor camiası hepsi güdümlü olduğu için bundan hiç bahsetmiyorlar.
Evet, değil mi? Passolig tabii ki ayrı bir tartışma konusu ama buraya da değiniyor dediğin gibi, ondan da bahsetmeden olmuyor.
Evet.
Peki biraz daha yakın döneme gelirsek, daha belki örneklerle, yani hangi kuruluştur tam bilmediğim için soruyorum. Şimdi AKP'nin de kendine buraları yedeklediğinden bahsediyoruz.
Hı hı.
Nasıl oldu? Nasıl bir anda oluşturdu? Kendi taraftarını, kendi tribününü nasıl oluşturdu?
Şimdi biliyorsunuz spor müsabakalarında güvenliği sağlayan özel bir spor birimi var.
Hı hı.
Spor şube deniliyor ismine. Bunlar yaklaşık, yani ben kendimi tribünde bildim bileli var olan insanlar. Taraftar gruplarının özellikle liderleriyle yakın ilişkiler kurup bir istihbarat ağı sağlıyorlar kendilerine. Ve yani diyelim ki tribünde bir olay vuku buldu. Herhangi bir siyasi slogan atıldı veya herhangi bir siyasi pankart açıldı tribünde. O spor şube dediğimiz ekibin o pankartı açanı tespit etmesi yaklaşık bir 15 dakika falan sürüyor. Yani çok geniş bir istihbarat ağları var taraftar gruplarının içerisinde ki normalde yani taraftar gruplarının içerisinde böyle bir istihbarat ağının olması çok utanılacak bir şey olması lazım. Çünkü taraftarlık mantığı genel itibariyle muhalif bir mantıktır. Yani dünyanın her yerinde böyle ama Türkiye'de emniyetle kucak kucağa bir taraftarlık olgusu var. Ben bunu tribünlerdeki hakim gruplar üzerinden tanımlıyorum tabii ki. Bu şekilde tribünleri baskı altında tutuyorlar. Şimdi buradan da şeyi söylemek istiyorum. Yani Passolig davasını söylemek istiyorum. Şimdi zaten Passolig insanlara sunulurken şu şekilde sunuldu. İşte biz sizin güvenliğinizi sağlayacağız. Bundan sonra işte tribünde küfür eden veyahut da işte sahaya herhangi bir şey atan birisini anında tespit edebileceğiz diye sunuldu insanlara. Fakat tamamıyla yalan, çünkü zaten anında tespit ediyorlardı. Yani işte böyle gözünüzün bebeğine kadar zoom yapan kameralar, işte her an içinizde olan sivil polisler vasıtasıyla bunu zaten anında tespit edebiliyorlardı. Passolig tribünlerdeki muhalif sesleri bastırmak için icat edilmiş Çok kötü bir şey.
Evet. Şimdi Konya'ya gelelim.
Evet.
Dün akşam gerçekten artık yani ya hem artık sözün bittiği yere yakınlaştığımızın göstergesi galiba.
Maalesef.
Çünkü yani bir şekilde maç oynanıyor. Ya belki o da tartışılır. Maç iptal edilir miydi, edilmez miydi? Onlar belki başka bir tartışmanın konusu olsun ama bir şekilde maç oynanıyordu ve katliamda ölenleri anısına bir saygı duruşu yapılmak istendi.
Hı hı.
Bir anda karıştı ortalık. Yani biz şaşırdık, ne oluyor dedik. Yani bir tekbir sesi geldi, sonra ıslıklar geldi derken donduk kaldık yani ekranın karşısında. Ne oldu dün gece? Senden dinleyelim biraz.
Şimdi ben maçı izliyordum. Sizin de davetinizi aldıktan sonra biraz araştırdım. Şimdi tam olarak olay şöyle oluyor. Bir saygı duruşu yapılıyor ölenlerin anısına, kaybettiklerimizin anısına. Saygı duruşu esnasında Nalçacı taraftar grubu vardır. Konyaspor'un taraftar grubu ve maç Konya'da oynandığı için stada hakim taraftar grubu Nalçacılar. Nalçacıların kendi ifadesine, evet, yani her tribün grubunun bir ismi var.
Böyle bir kültür var değil mi tribünlerde?
İşte Galatasaray'da Ultra Aslan, Fenerbahçe'de GFB, Konya'da Nalçacılar.
Nalçacı.
Ve o tribünün organizasyonu genelde bu tribün gruplarının elindedir. Bu Nalçacılar grubunun olay vuku bulduktan sonraki açıklaması şu. İşte stadın yaklaşık %10-15'lik, yani %15'lik bir kısmı sloganlar ve tekbirler getirdi. Geri kalan kısmı da bu sloganlara ve tekbirlere tepki amacıyla ıslıkladılar ve homurdandılar.
Hı hı.
Bu bütün Konya halkına mal ediliyor. Böyle bir şeyi kabul etmiyoruz diye bir açıklama yaptılar. Ben de yani açıklama genel olarak katılmakla birlikte şöyle bir dehşete düştüm. Yani 42 bin kişilik bir stat, bahsettiğimiz stat, %15'i 6 bin kişiye tekabül eder. Yani Cumhuriyet tarihinin en büyük katliamına tanık olmuş bir zaman diliminde 6 bin insanın birden yapılan basit bir saygı duruşuna bile tahammül edememesi ve sessiz kalmayı bile, hani bırakın katılmayı ve o acıyı hissetmeyi, sessiz kalmayı bile becerememesi çok büyük bir yani akıl kaybı gibi geliyor bana. Bir de şöyle bir durum daha var. Şimdi bu tür toplumsal olaylarda, yani işte ülkeyi derinden yaralayan toplumsal olaylarda tribün grupları sessiz kalmazlar. Yani işte bir slogan atarlar, ne bileyim bir pankart hazırlarlar, maç öncesi bir hazırlık yaparlar, bir şekilde lanetlerler. Nalçacıların açıklamasından ben şunu anlıyorum açıkçası. Ya tamam işte biz sessiz kaldık, etliye sütlüye karışmadık. Bu bizim suçumuz değildir ama ben bunu reddediyorum. Çünkü yani böyle bir katliama sessiz kalmak da ortak olmakla eşdeğer benim açımdan. Maçtan önce de Nalçacıların bir açıklaması var gene.
Hı hı.
Hakkını teslim etmek lazım. Maçtan önce açıklama yapmışlar. Ben Facebook sayfalarında okudum.
Hı hı.
Demişler ki işte maç içerisinde bir saygı duruşunda, maçtan önce bir saygı duruşunda bulunacak. Lütfen bu saygı duruşu esnasında slogan atmayalım.
Hı hı.
Yani gene bu pasifist tavra aslında burada yakın yani, anlatabiliyor muyum?
Ortak olun. Evet.
O yüzden ben bunu reddediyorum yani. Bu benim için o stat'taki bütün insanları temize çeken bir şey değil. Yani çünkü tepki olması lazımdı yani. Daha neye tepki vereceğiz ki ben bunu bilemiyorum.
Evet. Ya tabii karışık olan şu aslında, biraz da bahsettik ama çok açıklama geldi. Yani ben de şöyle bir baktım baktım ama sanıyorum genel kanı şu, dediğin gibi işte bir 6.000 kişiye tekabül ediyor. Zaten bu da <laughs> başlı başına ayrı bir olay da. Bir tekbir getiriyorlardı ve biz onu duyduk, onu engelleyebilmek için ıslık çaldık derken bir anda öyle karışıveriyor ortalık.
Evet.
Ama sanıyorum meseleyi oradan anlayacağız. Yani senin dediğin gibi karşı bir şey olsaydı, yani katliam lanetleyen bir ses olsaydı, bir barış pankartı, yani o insanlar orada barış istedikleri için katledildiler ve bir barış pankartı orada olsaydı belki de bu gücü göremeyeceklerdi.
Tabii ki. Tabii ki.
O zaman diğer taraftarlara da buradan kendilerini sorgulamak düşüyor herhalde.
Evet, bir de şöyle bir şey var bakın, yani o statta barışla ilgili herhangi bir pankart açılsaydı yaka paça gözaltı olurdu.
Değil mi?
Dünkü olayda hiçbir gözaltı olmadı, hiçbir müdahale olmadı. Yani o spor şube dediğimiz ekip stadın her bir tarafında anında müdahale edebilecek bir kabiliyete sahip bir ekip. Her tarafında varlar, hakimler yani olaya. Kesinlikle o tekbir getirenlere veya işte yani şehitler ölmez, vatan bölünmez diye bağırıyorsunuz da ne alaka yani şimdi? Yüzlerce insan ölmüş. Yani burada büyük bir art niyet var. İnsanları öfkeye sevk etmek var. Orada çok büyük bir infial de çıkabilirdi yani.
Evet.
Bu müdahale edilmesi gereken bir durum. Ama hiçbir müdahale olmadı. Çok basit, üzerinde sadece barış yazan bir pankart olsaydı ben eminim ki müdahale gerçekleşirdi. Bu da aslında devletin görüşünü deşifre ediyor yani.
Evet.
Neye müdahale edip neye müdahale etmediğinden devletin ne olduğunu çok rahatlıkla anlayabiliriz yani buradan.
Değil mi? Tribünden bakınca bile anlaşılabiliyor.
Evet.
Peki Konya olmasının bir özelliği var mı? Neden Konya? Yani çünkü Konya'yı, yani şimdi sayalım, yani Davutoğlu'nun Konya'dan vekil seçilmesinden başlayarak, Konyalı olmasından başlayarak Konya'ya gidip gelmesi, işte her kritik zamanlarda gidip oralarda miting yapması gibi meseleler belki neden Konya sorusunu sorduğumuzu biraz açıklayacaktır.
Evet. Evet, ben bu konuyu düşündüm ve yani kendimce bir çözümleme yaptım. Onu da size şöyle anlatayım. Şimdi bu milli takım kimin milli takımı? İlk başta onu bir düşünmek lazım. İnsanların, yani benim çevremde hani tribüne giden bir insan olarak milliyetçi insanlarla da ilişkilerim var. İşte sosyalist insanlarla da ilişkilerim var. Fakat çevremdeki insanların birçoğunun buluştuğu ortak bir nokta var. Bu milli takım bizim milli takımımız değil diyorlar. Bu milli takım AKP'nin milli takımı. Bu milli takımın, bu federasyonun başında AKP'nin atadığı bir başkan var. Milli takımın teknik direktörü o başkanın ve siyasi iradenin aklını çeldiği ve Galatasaray'dan kopardığı Fatih Terim.
Ve bunun da şehri neresi olması lazım? AKP'nin kalesi Konya. Seyircilerin kimin olması lazım? Genel AKP seçmeni. Tabii ki böyle bir genelleme yapmak yanlış. O insanların içerisinde de AKP seçmeni olmayanlar vardır ama yapılan şeyin mantığı bu.
Evet.
AKP'nin milli takımı, AKP'nin federasyon başkanı ve AKP'nin seyircisi. Bu şekilde tepki almayacaklarını zannediyorlar. Çünkü işte Arena Stadyumunda bir maç oynandı. Maç öncesinde işte Volkan Demirel tepki aldı ve stadı terk etti gitti. Ondan sonra <coughs> özür dilerim, AKP'nin daha yoğunlukta olduğu şehirlere vermeye başladılar maçları. Bence buradaki amaç bu. Milli takımın AKP'nin milli takımı olması, bizim gibi insanların, tribüncülerin, işte spor severlerin, bu sporun var olmasında, bu kadar popüler olmasında en büyük etkisi olan insanların aidiyetini kaybetmesiyle birlikte tepki almaktan çekindiler ve daha çok milliyetçi güdüleri fazla olan şehirlere vermeye başladılar maçları.
Evet. Ya elbette o da işin bir kısmı. Şimdi Konya'da gerçekleşiyor. Konyaspor'un taraftarından bahsediyoruz ama bunu bir Konya'ya mal etmek, Konya böyledir, ne yapalım o zaman onu demek de çok da doğru değil herhalde.
Tabii ki. Tabii ki.
Ama o ağ güzel aslında açıkladın sen.
Zaten aslında bunu biz yapmıyoruz. Bunu yapan maçı Konya'ya verenlerin düşüncesi. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
Hı.
Yani ben kesinlikle böyle bir genelleme yapmıyorum.
Evet. Hı hı, hı hı.
Bunlar bu hesabı yaparak maçı oraya veriyorlar.
Evet.
Aslında belki de böyle bir şey yok. Çünkü dün ben gerçekten inanıyorum o 6.000 kişiyi ıslıklandı. Yani ben tribün tecrübelerimden yola çıkarak söyleyebilirim ki bu böyle olmuştur.
Hı hı.
Yani ben orada yoktum ama genelde böyle olur. Yani hani bir slogan atıldığı zaman genelin eğer takdir etmediği bir durumsa bu ıslıklanır. Yani tribün tepkisini böyle belli eder. İşte dediğim gibi yani hani biraz muhalif medyanın sadece Gezi'yle birlikte tribünleri tanımış olması itibariyle de bu ıslıklanma mevzusu işte aa bakın saygı duruşunu ıslıklıyorlar geldi. Ama zaten olay vahim. Yani ıslıklanmaya gerek yok. Anlatabiliyor muyum? Yani ıslıklanma olayını üstüne basmaya gerek yok. Zaten o statta Nalçacıların açıklamasındaki %15 yani 6.000 kişinin birden sabote etmeye çalışması o saygı duruşunu zaten çok vahim bir şey. Bizim başka bir şeye ihtiyacımız yok yani vahimliğini dile getirmek için. Ama o ıslıklanma olayının ben saygı duruşunun olduğunu düşünmüyorum.
Evet. Yorumlarda o şekilde. Tabii yani devamında barışı anlatan bir slogan olsaydı ne güzel olurdu. Yani o sesi engelleyebilmek için belki de.
Yani o biraz şey olur, fantastik olur Türk tribünleri için.
Evet.
Yani çünkü çok azınlıkta bu insanlar. Yani genelde Türk tribünlerinin yapısı milliyetçidir.
Yani bu benim beklediğim şey. Hani bunu beklemek Konya tribünlerine biraz haksızlık olur. Tabii ki hepimizin istediği bu. Keşke böyle olsaydı. Ama mesela düşünüyorum şimdi. Mesela İstanbul tribünlerinde olsaydı öyle olur muydu?
Onu soracaktım ben. Nasıl olurdu? Yani Galatasaray stadyumunda olsaydı, Fener stadyumunda olsaydı, orada bir barış pankartı açılır mıydı? Bu ses nasıl karşılık bulurdu? Yani farkı var mı daha doğrusu? Yani Konya stadında olmasıyla Galatasaray'ın stadında olmasının bir farkı olur muydu?
Farkı şöyle var. Şimdi İstanbul tribünlerinde azınlıkta olsa da muhalif diye adlandırdığımız işte solcu, sosyalist, komünist, anarşist grupların bir şekilde örgütlenmeleri ufak tefek var. Ben eminim ki eğer İstanbul'da olsaydı bu maçlar onlar münferit olarak bir şeyler yapmaya çalışırdı. Yani bunun bedelini göze alarak bir pankart açarlardı. İşte 30-40 kişi bir slogan atmaya çalışırlardı ama genel olarak Konya'daki gibi olurdu. Konya'dakinden farkı şu olurdu. O 6.000 kişi olmazdı bence İstanbul tribünlerinde. Ama öyle bir slogan atılsaydı gene İstanbul tribünlerinde de o slogan ıslıklanırdı. Yani benim görüşüm bu. Bir pankart olurdu ama gene yani birbirinden çok farklı şeyler değil. Yani İstanbul tribünleriyle Konya tribünleri böyle hani taban tabana zıt ayrışan şeyler değil. Yani böyle belki de işte bir karşılaştırma, bir istatistik çıkarılsa %80 benzeşen şeylerdir. Anlatabiliyor muyum? Bu böyle yani.
Evet.
Ama işte İstanbul'da biraz daha böyle muhalif gruplar kendilerini baskı altında da olsalar ifade edebiliyorlar.
Şimdi o zaman tabii ki daha derinlikli, yani süremizin el verdiğince anlayabilmek için daha derinlikli konuşmak lazım. Yani bu acı bir şey bu. İşte konuşuyoruz baştan beri ya, yani tribün kültürü var diyoruz ama bu nasıl bir kültür, ne kadar doğru bir kültür, orası tartışmalı. Futbolun zaten Pasoliginden tutalım da futbolcusuna kadar tartışmalı. Bir kere milli takım bizim milli takımımız değil diyoruz, yani bu durumdayız. Biraz daha konuşalım. Yani nasıl bir tribün olmalı? Mesela saha için hep derler ya, fair play dedikleri bir şey, dürüst oyun dedikleri bir şey saha için.
Hı hı.
Bu tribün için uyarlanamaz mı mesela?
Anladım. Şimdi bakın tribün olayı çok farklı bir olay. Yani çok büyük çelişkiler barındıran bir şey içinde özellikle sosyalistler için çok büyük çelişkiler barındırıyor. Bu nedir? Mesela işte bir futbolcuya sevgi gösterisinde bulunuyorsunuz. Yani adam senelik 3 milyon euro kazanıyor. İşte sen onun için pankart hazırlayıp tribüne asıyorsun. İşte asgari ücret alıyorsun. İşte ne bileyim milyar dolarlık bir sektör yok sayılıyorsun ama gene var olmaya çalışıyorsun. Bu anlamda çok büyük çelişkiler barındıran bir şey içerisinde. Tribün nasıl olmalı? İlk başta tribünden önce futbolun nasıl olması gerektiğini konuşmak gerekiyor. Biz her zaman başka bir futbol olabileceğine, bu oyunun başka türlü oynanabileceğine, bu kadar büyük işte endüstriyel bir Olgunun dışına çıkabileceğine inanan insanlarız, bunu isteyen insanlarız ama aynı zamanda da bu endüstriyel futbola aşık insanlarız. Tribündeki fair play olayına gelirsek, ben bunun tribünleri, yani tabii ki şiddet, anlamsız şiddet çok iyi bir şey değil, kötü bir şey. Ama hani herkes yan yana otursun, Galatasaray'la Fenerbahçeli işte böyle kardeşçe maç izlesin ama tribün böyle bir şey değil yani, anlatabiliyor muyum? Yani eğer böyle olsaydı Gezi olmazdı mesela, hani Gezi'nin tribün ayağı olmazdı hiçbir zaman. Çünkü tribün o muhalifliğini birbirine olan karşıtlığından alıyor. O karşıtlık üzerinden bir muhaliflik gelişiyor tribün içerisinde. Yani tribündeki, tribüne giden, tribünü hisseden, işte koklayan, bir zaman bulunmuş her insanın içerisinde bir parça muhaliflik vardır. İşte bu milliyetçisinde de böyledir mesela. Hani garip bir şekilde. İşte deplasman otobüsünde mesela giderken işte milliyetçi bir arkadaşınla birlikte böyle yan yana Ahmet Kaya'dan bir şarkı söyleyerek gidebilirsin yani tribünde. Tribün çok garip bir olgu. Yani hiçbir kalıba sığmayan bir şey. Aynı zamanda çok büyük çelişkiler barındıran bir şey içerisinde.
Şimdi süremiz de azaldı. Biraz daha toparlayalım o zaman. Nasıl olmalıyı biraz anlattın. Bunun için ne yapalım peki? Yani şöyle diyoruz ya, şimdi bu milliyetçisi için de böyle, efendim sosyalisti için de böyle.
Evet.
O zaman milliyetçi bir ses tribünde yükseldiği zaman ama biz buna hemen olmaz bir dakika diyoruz ya. Nasıl olmalı? Yani en azından sonuçta tribünün bir kültürü vardır, milliyetçisi de vardır, sosyalisti de vardır ama insani değerlerin, insani duyguların da yitirilmeden belki de tribüne aktarılması gerekmez mi? Yani bu katliama karşı işte orada 45 bin kişilik stat mı?
Tabii ki öyle olması gerekir.
O kadar insanın hep birlikte barış sözcüğünü söylemesi mesela bu değil midir olması gereken? Futbolda da böyle değil midir? Futbolcusuyla da böyle olması gerekmez mi?
Evet, ideal olan bu ama bir de ülke gerçekleri var. Yani hani ülkenin hangi toplumunda, hangi kesiminde böyle bir gerçeklik, böyle bir oran var mesela. Onu bir tartışmaya açmak lazım.
O zaman yani siyasetle tribün birbirinden ayrı değil o zaman. Birlikte paralel gidiyorlar yani.
Tabii ki ayrı değil. Evet, evet, birlikte paralel gidiyor. Yani Türkiye'ye baktığınız, yani tribün aslında Türkiye'nin bir böyle mikro oluşumu gibi bir şeydir yani hemen hemen. Oranlar aynıdır. İşte Türkiye'de ne kadar muhalif varsa tribünde de o kadar muhalif vardır. Anlatabiliyor muyum? Yani o tribünleri böyle özellikle Gezi'den sonra hani bir süper kahramanlara dönüştürdüler. Hiç öyle bir şey yok aslında. Yani Gezi'de çok güzel bir destek verildi. Ama gene o hani nasıl Gezi'de Türk halkının muhalif kesimi başlattı, işte hiç kimsenin umurunda değilken ağaçların başında nöbet tutmaya başladı 100-200 kişi. Tribünde de aynı şekilde 100-200 kişi Gezi'ye destek verdi ve birden böyle parladı olay.
O zaman son sözlerini alayım senden bir taraftar olarak. Hem tribünlere dair, hem işte barışa dair ne yapalım, nasıl yapalım?
Tribünlere dair bizim şu anda tek bir beklentimiz var.
Passolig'in kalkması. Çünkü Passolig bizi engelliyor. Ben yaklaşık 15 seneden beri Galatasaray tribünlerine giden, her sene kombinesini alan, işte İstanbul içi, İstanbul dışı deplasman her yere giden bir insandım. 1,5 seneden beri statlara gitmiyorum. Passolig olmayan maçlara dahi gitmiyorum protesto ettiğim için. Artık böyle statların kokusunu özledim. Tribün olarak beklentim bu. Barış olarak söyleyebileceğim de şu var. Yüzün üzerinde insanımızı kaybettik. Gerçekten dostlarımızı, yoldaşlarımızı, arkadaşlarımızı, gencecik kardeşlerimizi, abilerimizi kaybettik. Yani tarif edilemeyecek acılar yaşadı insanlar. İşte ben bugünlerde nefret dili yerine biraz daha barış diline sarılmamız gerektiğini düşünüyorum. Barışı daha güçlü haykırmalıyız. Çünkü bizim karşımızdaki bu karanlığın istediği zaten bizi nefrete itmek, intikam söylemlerinde bulunmamızı sağlamak. Ben barışa çok daha sıkı bir şekilde sarılmamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bizler de elbette hem Passolig'in kalkmasını buradan bir kez daha çok programlar yapmıştık onunla ilgili, yapmaya da devam ederiz. Elbette kalkmalı. Kalktığı zaman belki de işte bu meseleleri de başka türlü demek ki tartışacağız. Belki o muhalif sesler her yerde olduğu gibi tribünde de kesilemeyecek.
Umarım.
Çok teşekkür ediyorum tekrar geldiğin için, bize biraz anlattığın için.
Rica ederim, sağ olun.
Evet, bugün Konya'da Türkiye İzlanda maçında yaşanan durumu konuşmaya çalıştık efendim. Taraftar Yiğit Ağbaba bizimleydi. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz bizi kırmadığı için. Elbette dediğimiz gibi barış sesi her yerde yükselsin diyoruz. Bunu engellemeye çalışıyorlar. Buna statlar da dahil, tribünler de dahil. Elbette taraftar gruplarının da maçlara gitmek ve orada bir sesi yükseltebilmek, barış sesini yükseltebilmek için de Passolig'in kalkması gerektiğini ve bunu özlemleyen insanların tribünlerde olup oralardan bu durumlara bir şekilde müdahil olabilmesi gerektiğini söylüyorlar. Bugünlük Karşı Pencere'den bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Teşekkür.